Evet arkadaşlar, maalesef ülkeden gitme vaktimiz geldi. Uçağa biniyoruz şu an. Görüşürüz.
Hi, welcome aboard.
Evet, gidiyoruz.
Hi, welcome aboard.
Evet, gidiyoruz. Sorry.
Sorry. Sorry.
Baba ya.
Sorry.
Bu uçak daha güzelmiş. Bu uçak daha güzelmiş, daha lüksmüş.
Sorry.
Ama bir koltukta iki kişi oturuyor. Ha. Arkada üç kişiymiş. Baba, bağcığıma basıyorsun. Sorry. Koltuğumuza geçiyoruz. Geçince ben devam ederim. Yerimize uçak kalkacak. Ben size videolar atarım. Bitiyor.
Birazdan gideceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Daha çok video çekeceğim. Geçer çıkarken arabaya şeyimi alırken çekeceğim. Görüşürüz.
Çıktık. Uçak bitti. Çıktık. Şimdi bavulları alıp biz arabamıza gideceğiz. Arabamı da çok özledim. Okulumu da çok özledim. Ee, yarın okula gidiyorum ben sanırım. Evet, evet gidiyorum. Hadi gelin. Bavulumu alırken video çekeceğim. Daha bitmedi.